Merhabalar, Ayşe'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir e, etli bezelye yemeği yapacağım. E, etim dana eti arkadaşlar. O yüzden bir ön pişirme yapmak istedim. E, buzluktan çıkardım, erimesi için suya yatırmıştım. Şimdi e, tencereye koydum, içindeki suyu çektirmeye çalışıyorum. E, daha sonra kavurma işlemine başlayacağım. Arkadaşlar etim suyunu çekti. Bir güzel kendi yağıyla kavurdum. Tencerenin dibinden de belli. Yarım çay bardağından az bir sıvı yağ koydum. Şimdi doğradığım e, orta boy bir adet kuru soğanı ilave ediyorum. Biraz soğanı öldüreceğim. Sonra salçalarını karıştıracağım. Evet, soğanlarımız da epey öldü, kavruldu etle birlikte. Şimdi e, bir tatlı kaşığı biber salçası. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası ilave ettim. Şimdi çok az bir salçayla da kavuracağım. Salçalarımı da kavurdum. Şimdi bir adet domatesi koyuyorum. Kabuğunu soydum. Yine küçük küçük doğradım. Pişerken içinde kaybolsun. Ama lezzetini bıraksın. Bir çay kaşığı pul biber ve karabiberimiz. Yemeklerin olmazsa olmaz baharatları bunlar. Biraz da tuz ilave ediyorum. Domateslerimiz de hafif bir ölsün. Bezelyelerini koyacağım. Domateslerim de epey bir pişti etle birlikte. Şimdi bezelyelerimizi ilave ediyorum. Bu bezelyeler arkadaşlar benim zamanında bezelye bolken aldım, ayıkladım ve buzluğa attım o bezelyelerim. Konserve değil. Şöyle hafif bir iki dakika çevirdikten sonra suyunu ilave edeceğim. Arkadaşlar suyunu ilave ediyorum. Şöyle üzerine bir iki parmak geçecek kadar su koyacağım.
Dediğim gibi konserve bezelye olmadığı için bunun biraz pişmesi lazım. Yumuşak değil bezelye. Şöyle bence yeterli suyu. Evet, şimdi pişirmeye başlıyoruz artık. Kaynayınca tadına tuzuna bakacağım. Arkadaşlar bezelye yemeğimiz pişti. İnanılmaz güzel kokuyor, mis gibi. Şöyle tabağıma alacağım. Çok güzel pişti hem eti hem bezelyesi. Biraz da suyundan koyalım. Gayet güzel oldu. Bugünkü yemeğimizi de bitirdik. Etli, dana etli güzel bir bezelye yemeği yaptım. Hakikaten çok güzel oldu. Çok nefis, tadına baktım. Ee, bir dahaki tarifimde buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.